Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Efendim, benim izleyicilerime verdiğim bir sözüm vardı. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. G T A San Andreas, G T A San Andreas'ın save'inde bir problem olmuştu. Canlı yayınlarda beni takip ediyorsanız ve gelip canlı yayınları izliyorsanız, daha direkt biz canlı yayında oynarken birçok insan da gördü ve şahit oldu. Oyunun save dosyası bozulmuştu. Ve ben de YouTube'da G T A San Andreas'ta en son kaldığım yere gelmek için oyunu tekrar oynamaya başladım. Ve en son save'in olduğu yere kadar neredeyse geldim. Hatta bir görev falan kaldı. Bir ya da iki görev kaldı. G T A San Andreas'ın gelmeme sebebi o. Onu bir söyleyeyim. Onu en baştan bir, şimdi ben birazdan bir şeyler söylediğimde sen önce G T A San Andreas'ı bitir diyecekler. Ondan dolayı benim istediğim şey şu. Bu bilgiyi bilin, ondan sonra yorumu yapın bilgisidir e, efendim. E, G T A San Andreas'ı bitireceğim ama benim izleyicilerime verdiğim bir söz vardı. Biliyorsunuz işte internette e, G T A beş ile ilgili ultra realistik grafiklerin olduğu, G T A dört ile ilgili ultra realistik grafiklerin olduğu oynanış görüntüleri var. Şimdi insanlar bunları tabii ki yüksek e, ekran kartlarında, işte Nvidia'nın R T X üç bin doksanlı ekran kartlarında falan oynuyorlar. dört K çözünürlükte vesaire. Bende de hani üç bin doksan bir ekran kartı var şu anda. Ve ben bunu insanlara sunmak istiyorum dört K olarak. Şimdi internete girdiğimde birçok video gördüm böyle. Bakın, ultra realistik grafik G T A beş yazdığında milyonluk bir sürü video çıkıyor. Aa, şu abim çok ünlü değil mi lan? Bay- ha evet, bayağı ünlü. <laughs> Ee, bir sürü video çıkıyor, görüyorsunuz. Şimdi ben herhangi bir tanesine tıklamak istemiyorum çünkü hani sonuçta bu videolar bana ait videolar değil ve insanların da hani videolarını kendi videomda göstermek istemem. Ee, onlardan izin almadan. Ben bunu yapamıyorum. Yani mesela çok güzel gözüküyor video. Baksana şu anda her şeyden bile görüyorsun yani. İçeriği, video içeriğini inanılmaz iyi gözüküyor grafikler. Ama ben bunu oyunda yapamıyorum. Bunun yapmasını bilen birisi varsa lütfen Discord'dan, Instagram'dan, videonun açıklama kısmında var, bana ulaşsın. Oturalım o kişiyle birlikte biz bunu yapalım istiyorum. Ben elimde sadece bunun için, bu, bu olay için hazırladığım bir bilgisayar sistemi var. Ben bu bilgisayar sisteminde tamamen ultra realistik grafiklerde G T A beş oynamak istiyorum. Ana hikayesini. Ben hani bir senaryo modu vardı, hikaye modu vardı ya. Böyle nostalji olsun istiyorum ama böyle ultra grafiklerde olsun istiyorum. Eğer bunu yapabiliyorsak lütfen bana ulaşırsanız bu bir yardım çağrısıdır. Bu bir hani bilenden ağam gel bir yardım et e, çağrısıdır. Eğer varsa bilenleriniz lütfen geri dönüş yaparsa çok sevinirim efendim. Aşağıdaki açıklama kısmındaki Discord linkine ve e, Instagram kısmındaki linke tıklayarak bana özel mesaj atabilirsiniz. Bana Discord'dan özel mesaj atılabiliyor. Hiçbir sıkıntı yok bu konuda. Bu konuda geri dönüşünüzü bekliyorum. İkinci kısım, Biliyorsunuz belli başlı videolarını atmaya başladım. Halihazırda da atmaya devam edeceğim. G T A R P oynuyoruz biz. Ama bizim yaptığımız, oynadığımız G T A R P'ye aslında G T A R P denmez. Çünkü Twitch'te izliyorsunuzdur, işte YouTube'da izliyorsunuzdur. İnsanlar bunu gerçekten hard R P denilen, birebir neredeyse gerçek hayatı uydurmaya çalışarak oynuyorlar ama bizimki öyle değil. Bizimki biraz daha M M O R P G kafasında bir karakterin olan olduğu, o karaktere Battle Pass üzerinden ya da yaptığın işlerle seviye atlatabildiğin, para kazandığın, aile üyeleriyle birlikte etkinlikler düzenleyip bunlara katılabildiğin, e, işte hani üç beş saat vakit geçirebildiğin muhabbet aslında bizimki. E, buraya gelmek isteyenleriniz varsa da e, buyursunlar gelsinler. Grand R P ile alakalı da yepyeni bir güncelleme geldi oyuna. Yapımcılar, oyunun mod, mod ekibi e, belli ki oyuna belli başlı yeni güncellemeler getirmişler. Birazdan Oğul ile birlikte videonun diğer kısmında bunu sizlere anlatıyor olacağız. Ee, sizden ricam, eğer Grand R P'de bizim ailemize katılmak ve oyun oynamak isterseniz yine videonun açıklamalar ve yorumlar kısmındaki Ben Keder ailesine katılmak için tıkla butonuna bastığınızda birazdan izleyeceğiniz e, adımları izleyerek katılabilirsiniz e, ve aileye gelebilirsiniz. Başımızın üstünde yeriniz var. Grand R P kısmı videonun ikinci kısmıdır. İlk kısmı da bu kısımdı. Lütfen bakın, sizden rica ediyorum. Bu işi bilen, ben yaptım, daha önceden oldu, ben evde yapıyorum, oynuyorum, bunu yapabiliyorum, biliyorum diyen varsa bana ulaşırsa bu e, G T A beşi, G T A dördü ultra grafik e, şeylerde, görüntülerde oynamamızı sağlayacak bu modları e, satın al, ala, ben satın da alabilirim, hiç fark etmez. Satın alabileceğim şekilde de yapabiliyorsak neyse artık e, yapmamızı sağlarsanız, yapmamı sağlarsanız çok sevinirim. Haber bekliyorum. Teşekkür ederim. Şimdi videonun ikinci kısmı. Bu video Grand R P sunucusunda Keder ailesinin birer üyesi olarak yer alan, ekranda görmüş olduğunuz güzel insanların desteğiyle hazırlanmıştır. Eğer sizler de bu ekranda yer almak ve aynı zamanda Keder ailesinin bir üyesi olmak istiyorsanız aşağıdaki açıklamalar kısmındaki linkten oyuna kayıt yapabilirsiniz. Kayıt yaptırmak istediğinizde videonun aşağıdaki açıklama kısmında Grand R P kayıt linkine tıkladığınızda ekranlarınıza şöyle bir sayfa gelecek. Sağ üstteki registration yazısına tıkladığınızda size G T A beşiniz olup olmadığını, lisanslı bir G T A beşiniz olup olmadığı sorulacak. Burada Epic ya da Steam'de G T A beşiniz varsa yes dedikten sonra İngiltere bayrağı alan server biri seçip oyunda adınızın hangi isimli olmasını istiyorsanız ilk kısma adınızı, ikinci kısma soyadınızı, alt kısma şu anda ekranda da gördüğünüz gibi mailinizi yazıyorsunuz. Buradaki kutucuğu işaretliyorsunuz. Kendinize bir şifre belirliyorsunuz ve ben robot değilim deyip aşağıdaki registration yazısına tıklıyorsunuz. Daha sonrasında yine sitenin arayüzünde Download the Launcher kısmını göreceksiniz aşağıya geldiğinizde ikinci adım olarak. Buraya download yazısına tıklayacaksınız. Download yazısına tıkladığınızda bir indirme başlayacak.
Bu indirme tamamladıktan sonra başlata tıklayıp oraya Grand R P Launcher yazdığınızda programı çalıştırmanız gerekiyor. Program çalıştığında ekranlarınıza böyle bir sayfa gelecek. Buradan Server biri seçiyorsunuz ve Play diyorsunuz. Biz oyunda altmış iki numaralı aileyiz. E, oyunda telefonunuzu çıkarıp G P S'ten altmış iki numaralı ailenin yerine baktığınızda e, lokasyonu görebilir, eve gelebilirsiniz. Böylelikle bizler de sizi hiçbir kural olmadan, yaş sınırı olmadan aileye alabilir. Para kazanmanız için görevler ve roller verebiliriz. Efendim, böylelikle videolarda da yer alırsınız. Tüm bu adımları tamamladıktan sonra yapmanız gereken son adım Easter Gamers T V Discord adresine gelmek. Easter Gamers T V Discord adresi videonun açıklama kısmında yine link olarak mevcut. Buraya gelmek ücretsiz. Buraya geldikten sonra G T A beş R P sohbet odasına gelip G T A beş R P sohbet odasında insanların konuştuğu bu odada buraya kaydımı yaptım, linkten giriş yaptım ve oynamaya hazırım şeklinde bir mesaj atmanız yeterli olacaktır. Daha sonrasında moderatör arkadaşlar isimlerinizi not alacak ve firmadan Steam cüzdan kodları gönderildiğinde sizlere aileye hoş geldiniz Steam cüzdan kodunuz verilecek ve bu kodu oyun almak veya oyun oyunlarda kullanmak üzere e, harcayabileceksiniz. Daha öncesinde Grand R P'yi duyururken de yine aynı husustan bahsettiğim Steam cüzdan kodları da yine firmanın göndermesiyle birlikte sizlere ulaştırılacaktır. Sevgiler. Bekliyoruz.
E, dün gece yani sabah saat yedide bir, bir güncelleme attılar.
Heh.
E, en son şey vardı. Yılbaşı eventi vardı. M'ye bas abi göstereyim.
Heh.
Yılbaşı gitti. Bahar geldi Battle Pass'e.
Şu. Şimdi oyunda bir Battle Pass sistemi var.
Aynen bas ona. Ha, aynen. Oyuna bir Battle Pass sistemi var. Bu Battle Pass herkese açık.
Şimdi
Parayla verip almıyorsunuz.
hı.
Oynadıkça level atlıyorsunuz. Battle Pass bin level'a kadar mı ne gidiyor? Yani, yani oyna hediye topla kafası.
Bu arada arkadaşlar Grand R P, şöyle hemen genişe geleyim. Grand R P ücretsiz. Bu videonun açıklama kısmındaki ve yorumlar kısmındaki linke Ben Keder ailesine katılmak için tıkla diye bir link yazar. O linke tıkladığınızda aileye ücretsiz gelebiliyorsunuz. Bu oyunu ücretsiz oynayabiliyorsunuz.
Hı hı.
G T A beşiniz yoksa da ve siz bunu uzun süre oynamayı düşünüyorsanız da ya ben gelirim oynarım aktif şekilde yer alırım diyorsanız da gene Discord'dan moderatör arkadaşlarla sohbet odalarında irtibata geçin. G T A beşi biz size ayarlarız. Problem değil. Ama orada aktiflik önemli.
Aynen öyle.
Zaten zamanında biliyorsunuz Epic Games'te G T A beş bedava verildi. Birçok insan ne bir tane, beş tane, on tane aldı farklı farklı maillerle. E, isterseniz arkadaşlarınıza da o mailleri de paylaşabilirsiniz ya da kendiniz o maillerden de oynayabilirsiniz. Steam'de, Epic Games'te G T A'nız varsa hiç fark etmez. Grand R P'yi oynayabiliyorsunuz. Videonun başında da anlattığım gibi. E, indirerek ve girerek. Şimdi burada bir Battle Pass sistemimiz var. Bu da ücretsiz kısmı.
Aynen.
Oyunun ücretli kısmına da geleceğim ama oraya ücret verip vermemek tamamen size kalmış. Hiç hani e, zorunlu bir şey değil bu.
Onun için güzel bir şey de anlatacağım ben şimdi.
Şimdi Battle Pass nedir abi?
Şimdi e, Battle Pass bildiğimiz her oyunda olan Call of Duty, Apex'tir, her şeyde, yeri geldi C S'de hani hepsinde bildiğimiz şeyler.
Hı. Hı hı.
Oynadığınız zaman level alıyorsunuz, experience kazanıyorsunuz ve bununla ilerliyorsunuz. Burada mesela bir geri gel abi önceki sayfaya. Maskelere tıkla, waiting yazan yere tıkla. Bu yeni gelen maskeler oyuna mesela.
Hı hı.
Kutudan çıkabiliyor. Bunları satabiliyorsunuz. Markette gidip fazla açık arttırmada falan.
Para kazanabiliyorsun böylelikle.
Tabii para kazanabiliyorsunuz bu şekilde.
Aynen. Aha.
Ee, onun dışında e, evet.
Bu arada oğlun elinde notları da var. Hani ara ara notlara da bakacak.
<laughs> e, bir diğer yan sayfaya geç abi, devam et. E, Case with aksesuar var, gördün mü? Bas ona. Bunlar yeni gelen aksesuarlar. Maske, kulaklık falan ıvır zıvır geldi böyle. Aynen bu, bu yeni geldi, eklendi bunlar.
Güncellemeyle geldi.
Yoktu oyunda dün. E, devam et abi.
Okey.
Orada clothes var, gördün mü? Bir geri gel. Clothes'a gel. Bunlar da yeni gelen kıyafetler.
Bunlar da yeni gelen kıyafetler.
Mesela bu kıyafetler bayan karakterde farklı.
Aha.
Biz erkeği görebiliyoruz sadece.
Anladım.
Bayan kıyafetini göremiyoruz. Mesela şu kıyafetlerin bazıları bayanlarda da yok.
Aa. Kadın oluşturduysan kadın karakter farklı gözüküyor.
Evet, evet, evet.
Anladım. Güzel.
Hani e, Battle Pass kabaca bunun üzerine. Araba kutusu var bir de burada. Devam et abi. Gelir şimdi karşımıza.
Yani yüzüncü seviyeye kadar giden bir Battle Pass var değil mi?
Evet.
Yüzden daha mı fazla yoksa?
Ha bak geçtin, yeşildi. Geri geri. Çok çok bin level'a kadar falan gidiyor.
bin level'a kadar gidiyor.
Bir daha son sayfaya geç. Bir sonraki sayfaya bak. Case with Cars var. Bu da araba kutusu.
Oo.
Yenilendi bu kutuda.
Kaçıncı seviyeye geldiğinde açabiliyorsun? ellinci seviyeye geldiğinde Battle Pass'te.
elli de var.
Peki bu Battle Pass nasıl artıyor? Onu da anlatalım arkadaşlara.
Abi şu şekilde altta testler yazıyor, görüyor musun? Bu görev günler günlük görev bunlar.
Şu görevler. Evet.
Bu günlük görevleri yaparak ekstra puan alabiliyorsun. Onun için sadece oynaman yeterli.
Hmm. Bir daha bir, bir oyuncuyu üç kere ilk yardımla kaldır diyor mesela.
Heh. Aynen gibi gibi.
Ha. Mesela
Submachine gun satın al diyor. Bir defa üç defa first aid kullan diyor.
okey, aileye geldiniz ya. Geldiğinizde atıyorum bu görevi çoktan yapmış insanlar vardır. Bu görevi yapabilmeniz için size yardımcı olsunlar.
Evet. Dün mesela Jordan yaptı onu.
Söyleyin, deyin ki lan benim ha benim üç tane ha gel gelin oğlu üç defa öldürün söyleyin.
Beni öldürdü üç defa. Yani.
Ali'yi üç defa öldürün söyleyin. Beni öldürün fark etmez. Bu görevleri tamamlayın ki Battle Pass'iniz de artsın.
Aynen.
Yani aile içerisinde insanlar sizin bunları başarmanıza da yardımcı oluyorlar. Burada herkes birbirine oldukça saygılı.
Aynen öyle.
Yani ben benim G T A R P'deki ailemin en saygılı o aile olduğuna e, bahsimi ortaya koyarım yani. Parmağımı basarım. E, ben bu yüzden de çok çok teşekkür ediyorum buradaki herkese.
Bu öyle bu arada. Öyle bu arada.
Şimdi bu birinci kısımdı. Battle Pass kısmı.
Aynen.
E, shop.
Ee, shop'a gel abi. Yeni kıyafetler eklendi oyuna.
Şu ne mesela?
Ee, ha onu da göstereyim.
Get Prizes. Bunu söyleyelim.
Ee, onu zaman şöyle anlatayım. Bir geri gel önce, kapat abi burayı.
Heh.
Şimdi sağ altta investment'ta on beş Grand Coin yazıyor, gördün mü? Daha önce olan arkadaşlar bunu biliyordur zaten.
Evet, şöyle geldim. Hı.
Günde beş saat oynayarak on beş Grand Coin kazanabiliyorsunuz. Ee, Grand Coin ne anlama geliyor on beş coin? on beş dolarlık puan demek. Yani bir Grand Coin bir dolar sunucuda.
Evet.
Gerçek para vermeden bunu beş saat oynayarak alabilirsiniz. Her gün beş saat oynamanız gerekiyor. altı Mart'a kadar sürecek bu özellik.
altı Mart'a kadar.
Evet. Bir de sağ yukarıda çarpı iki Grand Coin yazıyor. Gördün mü? Mor renkte.
Evet, sağ üstte.
Ee, bir de şu anlama geliyor. Sen gidip şu an oyuna atıyorum elli dolar yatırdın. elli Grand Coin yatırdın. yüz veriyor adamlar. Doğum günleri olduğu için.
Ha, anladım.
Sunucunun doğum günü.
bir Mart'ta sunucunun doğum günü var.
Yo, şu an başladı o.
Ha, şu an başladı mı?
altı Mart'a kadar sürecek bu.
Şimdi dur.
Başladı.
<laughs> Bak Maggie geldi. <laughs> Dur kız. Ya dur dur Allah. Bak gözlüğümü düşürdü ya.
Şu an başladı bu. Ee, devam ediyor arkadaşlar yani.
Ee, altı Mart'a kadar Her beş saatte on beş Grand Coin kullanıcıya geliyor.
Evet. Evet. Evet.
Yani bu ne demek? Her beş saatte gerçek parayla on beş dolara alabildiğin şu Grand Coin, şu Advanced'dan eklediğin şu Grand Coin sana bedava veriliyor.
Shop'a geliyorsun abi. Heh. Aynen. Aynen öyle.
Yani kaba taslak ne kadar maksimum toplanabiliyor?
Ne kaç abi? Ben sana söyleyeyim. Tamam, kapatalım, tam sayı vereyim ben sana, bekle.
Aha. Bu arada oğlunu hesapla.
yüz elli Grand Coin.
yüz elli Grand Coin. yüz elli Grand Coin kazanabilmemiz, yani yüz elli dolar ki on, on dört mü oldu dolar? on üç mü oldu?
<laughs> Çok oldu.
on üç mü oldu? Ee, bin beş yüz iki bin liralık, hatta daha fazla meblağda bir para değerindeki itemi alabiliyorsunuz.
Aynen öyle. Onunla ne yapabiliyorsunuz? Araba alabilirsiniz.
Heh.
Kutu açabilirsiniz. Gösterelim abi onları da istersen.
Şimdi Grand Coin. Bakın şurada bende yazıyor on bir Grand Coin.
Hatta gel yeni kutu açalım sana bir tane.
Aa, öyle yapacağım. Ee, burada şu menüde anlatmak istediğim bir şey var.
Gir.
Şimdi oyuna girdiğinizde bu menüde Grand Coin'i satın almak isteyebilirsiniz. Dersiniz ki ben satın alacağım.
Hı hı.
Ben hani kıyafet alacağım.
Hazır çarpı iki var deyip atıyorum.
Mesela o kıyafetleri falan da bir şeyleri gösteririz. Hazır çarpı iki de var deyip aynen almak isteyebilirsiniz.
Aynen.
Oyunda para harcanan tek yer burası.
Evet.
Yani bir şey almak istediğinizde, yani bu tarz işte hani Grand Coin satın almak istediğinizde gerçek para harcıyorsunuz.
Jordan bir giymek istiyorsun mesela.
Onun dışında, heh, onun dışında her şey ücretsiz. Yani onun dışında her şeyi oyun içerisinde para kazanarak elde edebilirsiniz.
Aynen öyle. Hı hı.
Ee, benim belli dönemlerde aile içerisinde yapacağım yarışmalarla da e, insanlara vereceğim Grand Coin etkinlikleri olacak. Atıyorum işte bir yarışma yapacağız. Birincisine elli Grand Coin, otuz Grand Coin, yüz Grand Coin vereceğimiz etkinlikler olacak. E, onlar için de hani aileye gelmeniz gerekiyor. Onlar dönem dönem olacak. Ha bu arada lütfen sevgili moderatörümüz Leonardo'yu da sıkıştırın. E, kendisi kayıt olan ve e, belli bir seviyeye gelen herkese Steam cüzdan kodları verecek. Benim tarafımdan e, ona e, sunulmuş Steam cüzdan kodlarını. Onları da unutmayın. O size durumu izah edecektir. Şimdi buraya geldiniz. Grand Coin'inizi aldınız. Burada, burada mı açıyoruz?
Kon aynen. Container with price. Bak new yazıyor, gördün mü bak.
Buraya yeni kasalar geldi.
New yazıyorlar.
Ha, bunlar new yazanların hepsi yeni geldi.
Önce tepeden for Grand Coin'e bas bir daha.
Hı hı.
Fitlesin. Bunlar yeni gelen araçların olduğu yeni kutular.
Benim on bir Grand Coin'im birikmiş. Battle Pass'ten birikti. Birisi, birisinden mi geldi bilmiyorum ama.
Bizim arkadaş şunu açtı. Bas bak.
Ha.
Az önce ilk kutudan bunu çıkarttı.
İlk kutudan bu arabayı mı çıkardılar?
Evet, bunu çıkarttı.
O bizim ailede bu Lamborghini'yi çıkarmış adam varmış bak.
Lamborghini Performante. Evet. Direkt açtılar anında.
Ne diyorsun ya? Ha, ben de açtım hadi.
Direkt.
Çıkmadı.
Çıkmadı mı?
Ya. yüz do-, yüz, yüz bin dolar geldi.
yüz bin dolar. Yani şans.
Şimdi araba çıkarttığınızda şöyle bir ses geliyor bak. Dıkşın. Dıkşın diye.
Evet, daha böyle bir <laughs>
Az önce bende çilink diye bir ses geldi ya, böyle dıkşın diye bir ses geliyor ve oyunda tüm herkesin ekranında bir an siz beliriyorsunuz ve diyor ki işte Mahmut Lamborghini çıkardı gibi.
Evet. Bunu çıkarttı. Aynen.
E, çıkmadı.
Gibi.
Ne yapalım?
Çarpıyor var. Çıkmadı. Bu kadar şans abi.
Mesela bu arada hani burada işte araba çıkabilir, sekiz yüz bin dolar çıkabilir, altı yüz bin dolar çıkabilir ya da en düşük yüz bin dolar çıkabilir.
<laughs> Bize, bize en düşüğü geldi.
Bize en düşüğü çıktı. Çok şükür abi.
<laughs> Bir de şey abi, Grand Point'e gel, onu da göstereyim.
Şaşırmıyorum öyle şeylere.
Grand Point para vermeyip oyunda Battle Pass'ten kazandığımız ve oynayarak kazandığımız bir para türü.
Hmm.
Buna da yeni kutu eklendi. Mercedes'in eski kasası var ya.
Evet.
E beş yüz, E yüz yirmi aslında.
Aa, bu arabayı çıkarabiliyorsun.
Bu eklendi.
Hı hı.
Yeni. McLaren'da zaten Maserati vardı.
Vardı.
O yeni geldi buraya.
Şöyle bir şey çıkmış mı?
Onlar vardı, onlar vardı. Onların hepsi vardı.
Var mıydı bunlar?
Sadece Mercedes eklendi yeni.
Mercedes eklendi. Okey. Bu da şey, Battle Pass'ten elde ettiğim puanlarla.
Grand Point farklı şeyler.
Grand Point.
Diğer coin parayla aldığın, point oyunun sana verdiği.
Yani mor olanı parayla alıyorsun, sarı olanı oyunun sana veriyor.
Sarı olanı oyun sana veriyor. Oynayarak kazanıyorsun.
Okey. Şimdi ne geldi abi yeni hareketler vesaire, kıyafetler var.
G'ye bas abi.
Evet.
Emote'ları göstereyim önce.
Ha.
Unique kısmına gel abi. Şimdi burada e, şuraya kadar vardı.
Selamünaleyküm patron.
Popcorn'a kadar vardı hazır.
Aleykümselam. Aha.
yediden sonra aşağısı full yeni gelen emote'lar.
Aa, bunlar yedi. altıya kadar vardı.
Hepsi Fortnite dansı falan geldi.
yediler geldi. Bu ne?
Yani, heh, Fortnite dansları falan geldi bir sürü böyle.
Oha. Salim dur bakayım. Oha çok iyi lan. Oha.
<laughs> Bir sürü dans geldi öyle.
<laughs> Oha. Güzelmiş.
İyi misin ya?
Şey yapabiliriz ya. Jüri oluşturup dans yarışması yaparız.
Dans yarışması. Evet. Bak mesela şey geldi. E, erkeklere ve insanları, erkeklere ve bayanları duvara yaslanma falan geldi yeni. Lean muhabbeti.
Vay, oha bu neymiş lan?
Aynen. Flip flop.
Oha çok iyiymiş.
<laughs> Çok güzel şeyler geldi evet.
Vay güzel.
Naruto koşusu geldi.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Evet bak. N S G'ye bas.
Helal olsun patronum ya.
Yaz tepeye. G'ye bas. Naruto yaz tepeye.
Direkt.
Yani Naruto yaz direkt. Direkt Naruto run bak. Bak koş şimdi etrafta. <laughs> Koş shift'e bas.
Oha.
<laughs> Run like Naruto.
<laughs>
<laughs> Hadouken geldi Dragon Ball'dan.
Ne diyorsun ya? O nasıl?
Hadouken alabiliyorsun. Dragon Ball diye geçiyor galiba. Arat bir daha onun ismini oraya. Dragon Ball diye. Ha bak.
Oha çok iyiymiş.
<laughs> Falan filan yani. Hani.
Vay güzel. Bu tarz
Bayağı
Patron iyi misin
yeni
emote ekledi adamlar.
patron?
bu tarz yeni emotlar gelmiş. Ee, başka kıyafetler geldi galiba.
Abi şöyle çok kıyafet geldi. Gene erkek ve e, kadının kıyafetleri farklı tabii.
Hı hı.
Biz kadınlara gene shop'tan abi.
Nereden bakıyoruz ona?
Shop'a gel.
Heh.
E, shop items'te. Burada kategori var. Tepeden kategori seçiyorsun. Eldivenlerin sayısı çok art, aşırı arttırıldı.
Patronum sesim geliyor mu?
Çok üst çok fazla değişti.
Eldiven sayısı çok arttı. Bu arada Salih'cim geliyor da benim mikrofonum takıldı, seninle konuşamıyorum şu an. Ee, bizi duyamıyor yüzden.
E, çok fazla glove geldi.
Eldiven.
Evet, eldiven çok fazla.
Çok.
Outwear çok geldi yeni. Bak aşağı in mesela, ben sana nereden sonra geldiğini söyleyeyim. İn abi, devam et.
Bunlar gerçekteki markalar herhalde değil mi? Ünlü, ma- ünlü markalar.
E, gerçek markalar. Evet, Off-White falan gerçek marka hepsi.
Ha.
Birkaç yani, şu mesela yanlış da eklenmiş bence iki yüz seksen altı. Off-White diyor, bas ona. Mesela yakada Playboy, arkada V var, anladın mı? Bu bence bir hata bana sorarsan.
Ha, bu bir hata.
<laughs> Ya da kendini yapmaya çalışmışlar, bilmiyorum.
Ya da kombin bir şey yapmaya çalıştılar. Anladım.
Ee, aç bir daha oraya abi. <clears throat> M'den.
Mesela şey yapsalarmış güzelmiş. Kaldığım yere geri gidebilsem M'ye.
Heh, evet o bence de olmalı.
Evet yani bu bunu biz iletebiliriz aslında şey olarak.
M'ye bas abi gene. Ha, olabilir. Items'e gel. Gene Outwear'a gel. En altta abi şey var.
Outwear.
Jordan Dior var. Aşağı doğru in. Ha dur yukarı çık, çok gittin. Şu kırmızıdan sonra setlendi özellikle. Bundan sonra bayağı komple yeni.
Ha, bundan sonrası üç yüz kırk altıdan sonrası genel olarak yeni eklendi.
Komple yeni. Arada birkaç tane yeni var tek tük de asıl yeni bu olanlar bunlar. Bu çok iyi.
Yok mu bunu?
Ha, bunlar mesela parayla alınabiliyor değil mi?
Tabii bunlar gerçek parayla alınıyor.
Bunu gerçek parayla alıyorsunuz, tamam.
on Grand Coin, işte on dolar, yirmi,
Sen zenginsin valla.
Anladım.
otuz gibi değişiyor.
Anladım. Bunlar bende de yok arkadaşlar. Ben de giymiyorum.
Pa- pantolonlar falan var.
Ha bak aha. Ben böyle giyiniyorum sade, düz.
Yani pantolonlar falan geldi.
Önemli olan eğlenmek.
Ayakkabı, Travis Scott geldi. Çok sevdiğin sanatçı.
Çok seviyorum.
Bayılırsın.
Çok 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 seviyorum.
Bayılırsın. Ayakkabısı geldi.
Nerede?
Aç yine orayı. M'ye bas. Shop'a gel. Shop'a item te- kategoriden şey yap. Boots yap. En aşağı in. Göreceğiz en altta zaten. Ama şey olanı. Air Force bir hali geldi bak mesela. Çift renk ayakkabı giyebiliyorsun artık. Bas mesela buna.
Aa, çift renk ayakkabı.
Aynen bas ona. Try on de. Bak. <laughs> Tepede ipin üstünde Travis Scott Cactus Jack yazıyor.
Ha. Vay.
İpin üstünde. Baya birebir aynı ayakkabı bu arada.
Birebir yapmışlar.
Yapmışlar aynısını. Aynen, direkt gelmiş yani.
Ee, başka düzeltmeler, oyundaki bug'lar.
Çok fazla bug fix geldi. En basit söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü herkesin çok sinir olduğu bug'dı bu. Mesela artık arabanızı L'ye basıp kilitliyorsunuz ya.
Hı hı.
Kilitleyince kapılar kendi kapanıyor. Kapılar açık kalıyor ya bizde.
Ha, kapı açık kalma durumu tamamen gitti artık.
Heh, aynen. L'ye bastım kendi kendine kapanıyor artık kapılar.
Saçma bir şekilde açık kalıyordu. Kapatıp açmak kalıyordu.
Sonra şey e, çok fazla bug fix geldi. E, taşınabilir sandalye geldi markete.
Evet.
Mesela sandalye alıp marketten sandalye oturabiliriz. İstediğin yere kuruyorsun sandalye, üzerine oturabiliyorsun.
Aa. Oha, çok iyiymiş.
Taşınabilir sandalye getirmişler.
Çok iyi.
E, A T M soygunu geldi. Artık A T M patlatabiliyorsun. Soyabiliyorsun A T M'yi.
Ne, ne kadar getiriyor?
Vallahi tam fiyatı yazmamışlar. E, ekstra bonus miktar belirtilmiş.
Şey var galiba. Polisler e, bir, belli bir şeritle olay mahallini kapatabiliyorlar artık.
Evet, evet, evet.
Polis görevi yapacağım.
Polis, polislere geldi özellik olarak o.
Bu arada oyuna geldiğinizde yani eğer kendinize güveniyorsanız ve ben geçerim sınavlarından diyorsanız işte polislik, avukatlık, askerlik gibi görevlere de girebilirsiniz ve onlar gerçekten çok şeyler arkadaşlar.
Evet, askerlik falan her şey yapabilirsiniz.
Hani oynaması keyifli de oluyor.
Çok.
Biz hatta şeyi bile düşündük bir ara. Benim bir ailem var. Ailem olmasa bir polisliğe yazılırdık falan gibi bir şey yapabiliriz.
Yani bad cop yapabiliriz aslında da bilmiyorum.
Ha, bir bakalım, bakalım.
Bilmiyorum. Sonra şey geldi. E, sekiz tane yeni araba geldi oyuna.
Hmm.
E, bayağı şey, hatta markalarını söyleyeyim ben sana.
Görebiliyor muyuz? Ha.
Brabus diye bir araba geldi. Burada okuyabilirsin. Lamborghini Aventador.
Ben bunları şeyde de gösteririm. Eğer kendi tanıtım videolarında varsa.
Var.
Ha, tanıtım videolarında şu an ekrana ve ekrana koyarım.
Var. Oraya böyle bir tane çakarız şimdi buraya bir tane.
Brabus Rocket, Lamborghini Aventador, Rolls Royce, Lamborghini Permo, Performante.
Performante.
Ben de adını okuyamıyorum aslında.
Urus. <laughs> Performante.
Lamborghini Urus, Mercedes-Benz, B M W M beş, Ferrari Monza, McLaren Elva, Bentley, R S Coupe Audi ve Lamborghini S e, model arabalar oyuna eklenmiş.
Aynen. Bunları eklediler yeni. Sonra şey oldu. Bu önemli bir bilgi. Para kazanmak için ama yüksek level lazım. Bir collector diye rol vardı.
Değerli patron.
Hani bankadan bankaya para taşıma, hatırlıyorsundur.
Bankanın günlük parasını bir yere taşıma görevi değil mi?
Hı.
Evet.
Onun level'ı yirmiye yükseltildi yapmak için.
Hmm. Bak ben mesela sekizinci seviyeyim.
Ama maaşı üç katına çıkartıldı. üç kat mı iki kat mı ne oldu?
Aa.
Yani bayağı bir fazla para kazandırıyor artık o iş.
Aa. Çünkü riskli bir iş.
Evet, bayağı para kazandırıyor.
Yani seni o yolda soyabilirler vesaire.
Ve yirmi level çok büyük bir level. Her, yani Dani daha yeni yirmi level oldu.
Sen kaçıncı seviyesin?
Ben daha on dördüm.
Sen, bir de saatlerce oynuyorsunuz yani.
<laughs> Yani
Ben de sekizim arkadaşlar. Bakın şuradan görüyorsunuz.
sen de iyi level almışsın ha. sekiz iyi aslında.
Ha?
Lan ben Erdoğan.
Ben de iyiyim tabii canım. İyiyim ben de.
Şimdi şeyi anlatalım bir de. Şu alt tarafı anlatalım. Bu da önemli. Şimdi bu doğum günü olduğu için sunucunun.
Ne bu?
Open'a bas abi oradan.
Ha, bakın şu altta balonlu bir şey var. Bu arada bu paneli M tuşuna basarak açıyorsunuz.
Evet, M.
Mete'nin M'si. Bir de oyunda telefonunuzda K tuşuyla açabildiğiniz bir telefonunuz var.
Ha bak şeyi gösterelim ya.
Burada Forbes dergisiyle anlaşmışlar.
Ha Forbes. Aynen yeni geldi o.
Ee, Buraya tıkladığınızda Have a great day everyone. Herkese selamlar. Burada en iyi aile oylaması, en yak server'ın en yakışıklısı, server'ın en güzeli.
Oylama. Aynen.
Bakın güzel, e, yakışıklı content.
Güzel Beauty contest.
Buraya insanlar oylama yapıyorlar ve siz oyluyorsunuz bunları. En çok oy alan kişi ödül kazanıyor ya da aile ödül kazanıyor.
Aynen. En tehlikeli aile.
Burada işte en tehlikeli ailesi server'ın, en iyi arkeolojist, işte Mystic House, bu neymiş lan? Bunu bilmiyorum.
Statü topluyoruz ya o.
Ha, statüler vesaire.
Most interesting fotoğraf falan yani.
Aynen, hani sevgilinle öpüşürken falan, bilmiyorum artık senin yaratıcılığına kalmış. Böyle şeyler yapmışlar, güzel olmuş.
En iyi shooter'lar.
Ha, serverdaki ben en iyi attığımı vururum adamlar mesela.
Eğimi en iyi olanlar.
Buraya killleriniz geldikçe artacak.
Ah, en pahalı, en zengin insanlar ha geldik.
Ee, o en zengin insan.
<laughs> Frederick Hulk.
Bu oyunun ne?
<laughs> Bilen biliyor zaten.
Ben yok muyum lan?
<laughs> Aynen abi. İki, Guy Big Fix, ya yukarı çık anlatayım sana.
Ben neredeyim?
Guy Big Fix bizim çiftlik vardı ya, çiftliği almak istediğimiz on dört K Triads diye onun sahibi.
Evet. Onun sahibi.
Ee, şey Black Opium parti yaptığımız evin sahibi.
Vay.
Hani böyle insanlar yani.
Bu, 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 bu kısımda böyle yapmışlar. Bu arada Instagram'ın çakması Ingram diye, Ingrant diye bir şey var.
Instant, ha, Ingrant var aynen.
Buraya da fotoğraf falan yükleyip insanları beğenebiliyorsunuz. Böyle bir şey var. Ee, Darknet var. Oyuna geldiniz. Ya dediniz anasını satayım ben ehliyetle mi uğraşacağım deyip ehliyetinizi gelip buradan alabiliyorsunuz.
Bu zaten vardı aynen. on bine.
on bin dolara. İşte burada polis kağıtlarını alabiliyorsunuz.
Polis gibi görüyorlar seni o zaman.
Ha, polis gibi seni görüyorlar seni.
Salih.
Ama bunların tabii belli başlı cezaları var fark edilirsen.
Tabii yani, düşünsene, yani polis sorsa ve polise görsen hayırdır diyebilir sana sen kimsin diye.
A- aynen öyle. Ee, vesaire vesaire farklı görevler var. Bir de ben burada şeyi de anlatmak istedim. Darknet kısmında görev de alabiliyorsunuz. İşte mesela birisi size birini öldürme görevi istiyor.
Assignment'ın.
Diyor ki sen işte git diyor birini öldür diyor.
bir milyon vereceğim.
Sana bir milyon dolar vereceğim diyor. Sen birisinin başına konmuş ödülü gerçekleştiriyorsun.
Aynen.
Ee, onun dışında burada hani göre işler var gene e, belli başlı alabileceğiniz, yapabileceğiniz e, Darknet kısmında.
Aynen.
Araç hırsızlığı yapabiliyorsun. İşte gidip diyorlar ki bize bu arabayı soy getir, sana şu kadar para vereceğiz diye.
Aynen öyle.
Bunları da buradan yapabiliyorsunuz. Son olarak şu paneldeki şeyi de anlatalım ve bitirelim.
Doğum gününü anlatalım. Hı. Şimdi bu doğum günü olduğu için sunucunun altı Mart'a kadar devam ediyor bu da. Aç abi open'a basıp.
Hı hı.
Şimdi şimdi bir sistem getirmişler. Yeni kutu bunlar aslında. Bir nevi kutu bunlar.
Evet.
Arabalara bak abi yani bir ton güzel araba var.
Patron param yok, iki bir şey
Evet, motor var, araba var.
Çıkma şansı yüzde on.
yaparsın.
Kıyafetlerin yüzde yirmi, diğeri yüzde yetmiş.
Param yok patron.
Bunlar yeni kıyafetler, yeni ayakkabılar farkındaysan. Abi şu mantık şu. iki saatte bir bedava açabiliyorsun bunu.
Allah rızası için.
Oynadığın her iki saatte bir açabiliyorsun.
İki saatte bir bedava. Hı hı.
Bu okey. Diyor ki altı grand coin hemen açabilirsin.
Hı.
Diyor istersen. İstersen beş yüz bin dolar verip şans oranlarını arttırabilirsin.
Ha, çıkma şansı oranı.
Yani mesela onu alıyorsun yüzde yirmiye çıkartıyorsun arabayı gibi.
Yani bu paketten şunun çıkma olasılığı yetmiş, bunun yirmi, buranın yüzde on.
Heh.
beş yüz bin verirsen oranları değiştirebiliyorsun.
Bu oranları değiştirebiliyorsun. Veya iki Grand Coin'e değiştiriyorsun.
Hmm, oha, iyiymiş.
Mantık bu.
Bu da gene altı Mart'a kadar devam edecek.
altı Mart'a kadar devam edecek, evet. Ee, her iki saatte bir açabileceğiz burayı. Bu Happy Birthday işte, yılbaşı kutlu, yani yeni yılı kutlu olsun şeyin.
Anladım.
Doğum günü kutlu olsun. Grand R P'nin.
Genel olarak bu şekilde. E, videonun başında anlattığım kısmı dinlediniz. Burayı dinlediniz. Dersiniz ki abi ben Grand R P yayınlarında, G T A R P yayınlarında, G T A R P videolarında ben yer alacağım ki şu ana kadar beş video paylaştım diye biliyorum ya da dört. Daha paylaşacağım otuz bir tane video var. Ben bunların içerisinde yer almak istiyorum.
Evet, çok.
Ben de hani vereceğiniz görevlerde oynayacağım vesaire derseniz buyurun gelin. Herkese kapımız açık. Herkesi yaş sınırı olmadan e, server'a alıyoruz. Yani şey, aileye alıyoruz biz.
<laughs> Biz oluyoruz yani.
Tek şey videonun açıklama kısmındaki linkten kayıt olmanız ve gelmeniz. Zaten videoda içerisinde de anlattım. E, durum bundan ibaret. Yani herkese açık.
Buyurun gelin.
Discord'a gelin, istediğinizi sorun. İnsanlar sizi e, hani aileye kabul etmek ve
Tam para isterim de ben.
Selamun aleyküm.
soracaklarınızı cevaplamak için burada bekliyorlar.
Selam.
E, diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Gençler, ben telefonu
Cansın.
Görüşmek üzere.
abicim
Ne demek abi.
Ağzına sağlık.
kardeşim yaşınızı bilmiyorum
Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın.
ama ki benden büyüksünüz.